Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü videomuzda yaptırdığımız bağ evinin detaylarını anlatacağım sizlere. Kendiniz biraz çaba sarf ederek daha ekonomik, daha uygun bir şekilde, daha da güzel, istediğiniz gibi bir bağ evi inşa ettirebilirsiniz. Bizim ilk etapta bağ evimizin planını oluşturdum. Oluşturduğum bağ evinin planı bu şekilde. 7 metreye 9 metre arkadaşlar. 2 oda, bir salon şeklinde. Salon yüksek tavan olacak. Burada WC'miz var. Burada holumuz var. Mutfağı önce buraya yazmıştık. Daha sonra mutfağı buradan bu köşeye aldırdık arkadaşlar. Onu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Evet, planımızı çizdikten sonra odalarımız 3,5 metreye 3 metre. Buradaki odamız da 3,5 metreye 3 metre. Salonumuz 7'ye 4 arkadaşlar. WC ise 2'ye 2 şeklinde tasarlandı. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar 3 boyutlu şeklini çizdik. Yapacağımız bağ evinin 3 boyutlu çizimi bu şekilde. Biz bağ evini yaparken demir profiller kullandık arkadaşlar. Demir profiller hem sağlıklı hem dayanıklı hem de daha ekonomik oldu. Onun araştırmasını yaptık. Burada gördüğünüz gibi burası salon. Biraz önceki planımızda salon 7'ye 4'tü. Salon yüksek 6 metre arkadaşlar. Yandaki iki tane odamız ise 3 metre yüksekliğinde olacak. Buradaki sizler bu planı kullanacaksanız eğer arkadaşlar, benim yaptığım bir hata var. 6 metre değil de daha düşük olabilirdi. Çünkü 6 metre olması hem maliyeti arttırdı hem de uygulama aşamasında bizi çok fazla zorladı. Aslında alt kat 2,80, üst katla birlikte 5, 5, 10, 5, 20 gibi yapılabilirdi arkadaşlar. Bizler 6 metre yaptık. 3, 3, 6. Burası da 3 metre şeklinde yaptık ama birinci katımızı 2,80 yapabilirdik. Sonuçta bağ evi çok da güzel olurdu. Bu şekilde de çok güzel oldu. Çok şık oldu ama uygulaması dediğim gibi biraz daha zahmetli ve maliyetli oldu. 3 boyutlu çizimi bu şekilde. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, işte burası salonun olduğu yer. Yan tarafta iki tane odanın olduğu yer. Evet, ilk etapta arkadaşlar gördüğünüz gibi planımıza uygun bir şekilde çelik Çelik demeyelim, demir profilleri kullandık. Demir profiller arkadaşlar, şu köşelerde kullandığımız demir profiller, yani ana taşıyıcılar 10'a 10 demir profiller kullanıldı. 10'a 10 demir profiller bütün köşelere yerleştirildi. Şurada tekrar göstereyim. Şurada işte taşıyıcılar arkadaşlar. 10'a 10 demir profiller. Bu şekilde 10'a 10 kullanıldı. Diğer profiller ise şu kaplamak için kullandığımız 60 santimde bir attığımız profiller ise 40'a 60. 40'a 60 demir profiller arkadaşlar. Burada yanlarda kullandığımız ve şu tabanda kullandığımız, yani etrafını sardığımız, bütüne tamamının etrafını sardığımız profiller 40'a 60 olarak kullanıldı. Şurada çatımız var arkadaşlar. Şurada kullandığımız alınlık ise, alınlık diyorlar buna. Çatıyı gizlemek için yaptık. Çatı uzaktan baktığınız zaman, yandan baktığınız zaman çatı yokmuş gibi görünüyor ama çatımız var arkadaşlar. Burada alınlıkta kullandığımız profiller ise 30'a 40 profillerden kullandık. Yine 60'a 60 mesafelerle koymaya çalıştık. 60 santim aralıklarla konulmasının sebebi arkadaşlar, bunun dış cephesini bordeksle kaplayacağız. Bordekslerin daha rahat bir şekilde kaplanabilmesi için 60 santimde bir böyle profil atılması gerekiyor. Bundan sonraki aşama arkadaşlar, işte bu salonumuzun çekme katı. Üst katta bir yatak odası dizayn ettik arkadaşlar. Şu çekme katında da yine şuradaki profil 10'a 10. 10'a 10 kullanıldı arkadaşlar. Şuradaki alttaki profiller ise 5'e 10 taşıyıcılar. 5'e 10 olarak kullanıldı. Ortaya sadece bir tane 40'a 60 profil attık. Bu zaten taşıyabiliyor. Merdivenin de desteği var. Arkadaşlar burada çekme katı koyduğumuz şu saç ise buraya bir saç koyduk. Baklava saç diyorlar herhalde. Baklava dilim saç. Bu baklava dilim sacı üzerine şap attık arkadaşlar. 15 santim şap attık. Bu şap attığımız şap sayesinde üstte gezindiğiniz zaman aşağıya ses gelmiyor. Güm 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 diye ses çıkarmıyor. Arkadaşlar burada görüyorsunuz. Buradaki salon yüksek olduğu için şu araya 5'e 10 bir profil attık. Tam ortaya 3 metrede zaten olması gerekiyor. Şurada görüyorsunuz. Bunlar 5'e 10 arkadaşlar.
Şu çapraz attıklarımız ise kayıt arkadaşlar. Çapraz attıklarımız kayıt. Bu kayıtlar binanın sallanmamasını sağlıyor. Bina bunların sayesinde sallanmıyor. Rüzgarda falan herhangi bir şekilde etkilenmiyor. Bursa'da biliyorsunuz kuvvetli lodos var. Lodos'a rağmen herhangi bir sallantı, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Burada merdivenimiz var. Bu şekilde üst tarafta yatak odası olacak. Alt taraf salon olacak. Mutfağımız da şu merdivenin altında olacak arkadaşlar. Cam yerlerini bırakmadık. Cam yerlerini daha sonra belirleyip camları açacağız arkadaşlar. Evet. Demir profillerimizi tamamladıktan sonra bu şekilde dış cepheyi arkadaşlar bordexle kaplıyoruz. Bordexle tamamını, dış cephenin tamamını bordexle kapladık. Bordex arkadaşlar sağlam bir malzeme, dayanıklı bir malzeme. Yağmurda, karda etkilenmeyen bir malzeme. 10 yıl kullanılan bir binada gördüm. 10 yıl geçmesine rağmen herhangi bir deforme olmamıştı. Problem olmadı. Olsa bile küçük zedelenmeler olsa bile değiştirilmesi kolay olan bir malzeme. Biz de bu yüzden Bordex'i tercih ettik arkadaşlar. Evet, bu şekilde görüyorsunuz, bu cephe çok yüksek olduğu için kaplamak biraz zor oldu. İskele kurmak zor oldu. Çünkü 6 metre yükseklik alınlıkla birlikte 7 metreyi buldu arkadaşlar. Bu hem maliyet hem de güçlük olarak zor oldu. Bizler ama buna rağmen bordeksimizi kapladık. Evet, bu şekilde bordeksi kapladıktan sonra arkadaşlar file çekip kalekim çektik tamamına, dış cephenin tamamına file çekip kalekim çektik. Kalekim aşaması da bu şekilde oldu. Evet, bu şekilde kalekimimizin tamamını görüyorsunuz arkadaşlar. Çatı görünmüyor. Alınlıkla kapatıldı. Oysa çatımız var. Bu şekilde kalekimle sıvadıktan sonra kalekimle sıvadık. Kalekimle bu kolonlarımız da biraz bizi zorladı. Burası zorladı ama güzel oldu. Daha sonra arkadaşlar kalekimden sonra dekoratif boya geçtik. Dekoratifini çektik şu an şu aşamada arkadaşlar. Düz dekoratif kullandık. Düz dekoratif ile bağ evimizin tamamını kapladık. Evet, bu şekilde dekoratifimiz tamamlandı.
Dekoratifimiz tamamlandıktan sonra arkadaşlar boyamızı yaptık. Bizler alt tarafta böyle koyu bir renk tercih ettik. Üstte de beyaz gayet şık oldu. Evet arkadaşlar, daha sonra bu da cam pencerelerin takıldığı, kapının takıldığı aşama. Oluklarımız takıldı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağ evimizi tamamlama aşamasına geldik. Önden görünümü bu şekilde. Gayet güzel, şık oldu. İç mekanın görüntülerini de ve aşamalarını da daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Burada yalıtımı nasıl sağladık onu da hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar, yalıtımı yaparken dış bordeksi tamamladıktan sonra burada gördüğünüz taş yünü, bu taş yünleriyle etrafı tamamen kapladık içeriden. Daha sonra içeriden alçıpanla taş yünlerinin üzerine kapladık. Şu gördüğünüz taş yünleri ise tavan yalıtımı için kullanıldı arkadaşlar. Şu kare olanlar kenarlar, duvarlar için yalıtımda kullanıldı. Şu yuvarlak olan izocamlar ise tavan yalıtımında kullanıldı. Isınmada herhangi bir sorunumuz yok. Bir soba içeriği gayet güzel bir şekilde ısıtıyor ve ısı yalıtımı da iyi. Soba söndükten sonra iç ısı uzun bir süre korunuyor arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız, merak ettiğiniz sorular varsa elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.